İlgili bir ayrıntıyı ancak bir diğer soru içerisinde görüyoruz. Yani mesela bir dil bilgisi sorusu içerisinde herhangi bir seçeneğine birleşik çekimli eylemde yerleştirebiliyor. Ya da işte e, ne diyebiliyor? İşte diyebiliyor ki ek fiil, bunu ne yapabiliyor? Yerleştirebiliyor. Ama onun dışında sınavda son on yıllık geçmişine baktığımız zaman biz tek başına fiilin bir soru getirdiğini bağımsız olarak ne yapmıyoruz? Görmüyoruz arkadaşlar. Şimdi sözcük türlerine ilk olarak arkadaşlar isimlerle başlıyoruz. İsmin hal ekleri yani durum ekleri. Bakın şimdi bir sözcüğün isim olduğunu anlamanın pratik noktaları var. Nedir onlar? Birincisi şu arkadaşlar. Senin elindeki sözcük hal eklerinden birini almışsa senin sözcüğün kesinlikle isimdir. Bak şimdi türleri birbirinden ayırmak çok önemli. Sınav, biz bunları sınıflarda da söyledik. Sınav her zaman türleri birbirinden ayırma becerisini ölçer öğrencinin. Yani bir ismi bir sıfattan, bir sıfatı bir zarftan, bir sıfatı bir zamirden ayırabiliyor musunuz, ayıramıyor musunuz? Özellikle sorular buradan geliyor. Şimdi pratik olarak biz bir sözcüğün isim olduğunu nasıl anlarız? Dikkatli ol. Altı çizili bir sözcükte hal eklerinden herhangi biri varsa cevabı yapıştır. Kesinlikle isim. Altı çizili bir sözcükte iyelik eklerinden herhangi biri varsa, iyelik eklerini birazdan anlatacağım, hal eklerini de. Sözcüğün kesinlikle isim. Altı çizili bir sözcükte bir mekmak eki varsa, mesela uyumak, bak uyumak değil mi? Mekmak eki almıştır o sözcük. Yapmak, koşmak, almak, ağlamak. Mekmak eki gördüğün her sözcük kesinlikle isimdir. Mekmak eki evet Türkçe'de mastar ekidir. Aynı zamanda isim fiil ekidir. Mayışmak eklerinden biridir. İsim fiiller, fiilleri bak isim yapan eklerdir. Bu nedenle mesela insanlar şu, şu ayrımı bilmiyor. Ağla sözcüğü fiilken ağlamak sözcüğü isimdir. Neden? Çünkü ağlamak sözcüğü üzerine bir daha mekmak eki almıyor. Ağlamak mak diye bir şey var mı Türkçe'de? Olamaz, anlamlı değil. O nedenle ne oldu? Kesinlikle isim oldu mekmak ekini alıyorsa. Bir diğer pratik nokta. Altı çizili bir sözcük var, sınavdasın. Bir baktın sözcük bir isim tamlamasının ya tamlayanı ya da tamlananı. O zaman sözcüğün türü sana soruluyorsa senin sözcüğün kesinlikle nedir? İsimdir. Çünkü niye? İsim tamlamalarında görev alan ister belirtili olsun ister belirtisiz olsun isterse zincirleme olsun bütün sözcük türleri nedir? Tür olarak isimdir. Şimdi geldik hal eklerini alıyor ve sözcük kesinlikle isim oluyorsa. Biz bakın mesela sınıflarda verdik, dönem içinde burada olan kendi öğrencilerimiz vardır. Türkiye genel deneme sınavlarında gördüler zaten. Verdiğimiz pratik noktalardan bir sürü soru geldi. Mesela sözcüğün altını çizmiş, sözcükte bir D hal eki var.
D bulunma hali. Türünü sormuş. Kesinlikle nedir? İsimdir. Şimdi tahtaya bakıyoruz. Belirtme hal eki bak. Hal ekleri sadece isimlere gelen ekler. Kendi arasında Türkçe'de hal ekleri beşe ayrılıyor. Yalın hali slaytta yok ama yalın hali şudur. Sözcüğün diğer hal eklerini almamış halidir. Bak yalın hali sözcüğün kök hali veya ek almamış hali değil. Yalın hali yapım eki, çekim eki alabilir. Sadece şu slayttaki dört tane eki almıyorsa senin sözcüğün, senin sözcüğün nedir arkadaşlar? Yalın haldedir. Mesela dil sözcüğü yalın halde değil mi? Dilden dilci mesela yine yalın halde yapım eki almış. Dilciler bak yine yalın halde yapımın üzerine bir çoğul eki olan çekim eki aldı. Dilcilerin dedik tamlayan eki aldı bak yine yalın. Ama dilciye dediğin zaman tamam mı arkadaşlar? Dile dediğin zaman burada bir sözcüğe yalın diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Neden? Çünkü diğer hal eklerini almış. Şimdi sözcüğün belirtme hali biliyorsunuz ki ek olarak I, I, U, Ü ekinden meydana geliyor. Şimdi son yıllarda sınav şunu da soruyor ha. Mesela veriyor bir soruyu, hangisi söylenemez diyor. Birden farklı hal eki kullanılmış. Bak bunu çok yerleştiriyor. Dönem içinde gördüğünüz yerlerde sorularda görürsünüz zaten. Şimdi bak birden fazla hal eki kullanılmış dediği zaman soruda hal eklerinin türü aynı olabilir. Yani iki tane belirtme hali, iki tane ayrılma hal ekini gördüğün zaman sen o seçeneğe doğru diyebilirsin. Ama birden farklı, bak soruya dikkat et, birden farklı hal eki kullanılmış dediği zaman sen türlerini hal eklerinin aynı alamazsın, tamam mı? Ne yapacaksın? Biri ayrılmaysa biri bulunma, biri yönelme, en az kaç tane olmak zorunda? İki. Ama birden fazla hal eki diyorsa o zaman nedir arkadaşlar? Mesela iki belirtme haline doğru diyebilirsin. İki yönelme haline doğru diyebilirsin, tamam mı? İki bulunma haline doğru diyebilirsin ama farklı diyorsa diyemezsin. Şimdi ismin yönelme hali biliyorsunuz ki E A ekiyle yapılıyor. Bulunma hali D D A. Türkçe'de bir benzeşme olayı var. Benzeşme neydi? Bizim ünsüzümüz, pardon söz